Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere daha önceden sözünü vermiş olduğumuz Coinhunt tarzı bir siteden bahsedeceğiz. Daha doğrusu zaten tanıtımını yapacağını bahsetmiştik. Şimdi ondan önce bahsetmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Bir önceki Bitcoin analiz, teknik analiz videomuzda Bitcoin'in yükselebilmesi adına işte destek ve direnç noktalarını, işte düşen trendlerini zaten belirtmiştik. Şu an düşen trendi kırmasına gerçekten az bir miktar kaldı. Bugün 32.800 seviyelerinden an itibariyle 36.300 seviyelerine kadar yükseldi. 4 saatlik parametrede bakıyoruz. Şayet bu düşen trendi üst taraftaki bantı yukarı yönlü kırması durumunda Bitcoin'in arkadaşlar geleceği açık. Tabi bunda birkaç etkili faktör var. İşte El Salvador ülkesinin Merkez Bankası'nın ilk defa bir kripto parayı tanıması, işte Rusya'dan gelen haberler vesaire gibi birçok etken faydalı oldu bu durumla ilgili. Kripto para borsası yani manipülatif bir sektör arkadaşlar. Çeşitli açıklamalarla anlık olarak fiyatlarda dalgalanmalar yaşanabiliyor. Yani istediğiniz kadar teknik analiz yapın. <clears throat> Olay biraz da şahısların ağzından, devletlerin ağzından çıkan kelimelere bakıyor. Neyse. Söz verdiğimiz konuya geçelim hemen. Bunu kapattıktan sonra sitemizin adı coinsniper.net arkadaşlar. CoinHunt'la benzer, hatta hemen hemen aynı amaca hizmet ediyor. Burada kullanıcılar sağ tarafta gördüğünüz gibi oy kullanabiliyorlar. Tabi oy kullanabilmeniz için siteye üye olmanız gerekiyor. Colonizer diye bir token çıkmış mesela. Kaç günlük bir token? Bir günlük bir token. İşte güncel değeri, işte market cap'taki hacmi, sembolü, işte hangi ağı desteklediği gibi birçok özelliği sadece tek bir sayfada görebiliyorsunuz arkadaşlar. İçeriğine girdiğimiz zaman sağ tarafta web sitesini görebilirsiniz. İşte Telegram adreslerini, Twitter adreslerini, PooCoin'de BNB cinsinden ne kadar bir değere sahip olduğu ve geçmiş grafik analizini buradan da yapabilirsiniz. Şöyle bakıldığı zaman. Onun dışında bakıyoruz. 29 Mayıs tarihinde CoinSniper'a eklenmiş. 8 Haziran itibariyle de PancakeSwap borsasında arkadaşlar listelenmeye başlamış. Burada kontrat adresi zaten yazıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi kontrat adresini direkt PancakeSwap'a kopyalayıp oradan satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da Buy on PancakeSwap sekmesinden şu sağ tarafta görmüş olduğunuz buraya tıklayarak da hazır bir şekilde karşınıza gelebilir arkadaşlar.
Ne kadar oy aldığını zaten burada söylemiştik. Onun dışında şu alt tarafta arkadaşlar kısa bir coin'in, daha doğrusu token'in projeleriyle ilgili kısa kısa bilgiler veriliyor. Hemen hemen her token için geçerli. Onun dışında bakalım aşağıya doğru. Mesela bugün Space Station diye bir token çıkmış. İşte kısa yoldan bir hemen tanıtım. Yine aynı şekilde web sitesi, Telegram, Twitter adresleri, PooCoin app adresi, işte Buy on PancakeSwap adresi, ondan sonra kontrat adresi gibi bütün hepsini tek bir ekrandan görebiliyorsunuz. Aslında bakıldığı zaman CoinHunt'la hemen hemen aynı özelliklere sahip olduğundan bahsetmiştim ama CoinSniper biraz daha detaylandırabilen bir site arkadaşlar. Yani diyelim ki şu en sağ üst taraftan buraya token eklemek istiyorsunuz veya coin eklemek istiyorsunuz. Yani buraya şu alt tarafı coin'in tanıtımını falan yapmanız gerekiyor. İşte CoinHunt'ta böyle bir özellik yok. Tamam, yine web sitesine, Telegram'ına, işte Twitter'ına veya işte kontrat adresine ulaşabiliyorsunuz ama CoinSniper bu konuda biraz daha titiz davranarak bu tip özellikleri kullanıcılarına sunabiliyor. İşte 24 saatteki hacmini, USD cinsinden değerini, BNB cinsinden değerini vesaire bunların hepsini tek bir ekranda görebiliyorsunuz. 2 Haziran tarihinde işte CoinSniper'a eklendiğini, 1 Haziran tarihinde de işte listeler, daha doğrusu trade'e açıldığını, hepsini bunları bir ekranda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında bugün itibariyle en popüler olan tokenleri, tüm zamanlarda en popüler olan tokenleri, onun dışında yeni listelenmeye başlamış olan tokenleri bir day bir day gördüğünüz gibi bir gün önce eklenmiş hepsi. İşte Market Cap'taki en popüler tokenleri, bunların hepsini görebilirsiniz. Tabii ki biz neyi vaat etmiştik? İnsanlara işte PancakeSwap'tan bile önce satın alma imkanı tabii ki yok. Onu belirtmek gerekiyor. Ama buradaki amaç şu. Sizlere farkındalık yaratabilmek. Yani bu tokenleri arkadaşlar ilk PancakeSwap'ta listelenmeye başladığı an çok büyük hacimler girmiyor. Zaten çok büyük hacimler girdiği zaman direkt 100x, 200x yapıyor. Yani siz bu tokenleri PancakeSwap borsasında <clears throat> listelenmeye başladığı andan itibaren ilk birkaç dakika içerisinde alırsanız zaten sizin paranız minimum 2-3 kat veya 5 kat 10 kat yapıyor arkadaşlar. Bu konuda yani kimseyi kandırma gibi bir niyetimiz yok ki zaten PancakeSwap öncesinde bunları satın alacağız gibi bir söylemimiz de olmadı. Yani bunları PancakeSwap'tan önce almanız nasıl mümkün olabilir? Ya ICO satışına katılacaksınız ya da airdrop sistemine katılmanız gerekiyor. Onun dışında alabileceğiniz bir sistem yok. Bu en çok sorulan sorulardan biri ilk videomuzun altında. Buna özellikle cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.